Zaten her hafta aşağı yukarı gelip geliyordu böyle. Evet. Ee, Sinop'ta aşağı yukarı elli gün kadar Bir on gün kadar buradayız. Tabii iki ay, iki ay hastanesi yeni oldu.
Yani döneceğiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Sadakallahul azim. Ve kâle aleyhissalatu vesselam: El müslimûne la yemutûne bel yengalibûne min dâril fenâ ilâ dâril bekâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz. Müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Mevlana, madem ki Rabbin seni çağırıyor, başını ayak yap koş, Rabbinin seni çağırması sana yücelikler kazandırır. Senin için ne mükafatlar hazırlamıştır. Değerli kardeşlerim, Mevlid-i Nebi arefesinde merhume annemizi uğurlamak için bir aradayız. Allah-u Teala merhume annemize rahmet eylesin, mağfiret eylesin, cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim çıkmış olduğu yolculuğu hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Vatanımıza, milletimize, dinimize, devletimize hizmet eden evlatlar yetiştirdi. Allah-u Teala kendisinden razı olsun. Rabbim Peygamber Efendimizin şefaatlerine nail eylesin. Peygamber Efendimizin hanımlarıyla, kızlarıyla beraber olmayı Allah-u Teala merhume annemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala merhume annemizin gerideki çocuklarına, sevdiklerine, sevenlerine sabır cemiller ihsan eylesin. İslam'a, Müslümanlara, devletimize ve milletimize hizmet etmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, şu anda musallada bulunan, şu ana kadar dünya ile alakalı olan, bundan sonra ahiretle alakalı olacak olan, varsa hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah-u Teala yapmış olduğunuz helallığınızı makbul eylesin. Merhumenin iyi bir insan olduğuna, mümine, muvahhide, ehl-i sünnet vel cemaat üzere olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Allah-u Teala yapmış olduğunuz şahitliğinizi makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, cenaze namazı dört tekbirle kılınan, birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâüke ile beraber, ikinci tekbirden sonra salli barik duaları, üçüncü tekbirden sonra bilen duasını, bilemeyen dua niyetine Fatiha'yı okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam vermiş olacağız.
Allah için namaza, peygamber için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uydum imama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Kıymetli dostlar, geldiğiniz için, dualarınızı dualarımıza kattığınız için, şahitlik ettiğiniz için ve helallik verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Annem yaklaşık sekiz dokuz aydır hastaydı. Biz evlatları olarak, gelinleri, çocukları, kızları, torunları olarak elimizden geleni yaptık. Gerçekten çok çırpındık. Bir ara ümitlendik de ama maalesef e, hepimizin karşılaşacağı sonla annem de karşılaştı. Tabii bu arada birçok insanın emeği oldu. E, bir ara Boyabat Devlet Hastanesi'nde yattı. Kısa bir süre Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde bir operasyon geçirdi. Ama daha uzun süre e, Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde misafir edildi. Yaklaşık iki aya yakın süre. Ben özellikle Sinop Devlet Hastanesi'nin değerli çalışanlarına, başhekimimiz İlhan Bey'e, e, kat doktorumuz Burhan Bey'e ve oradaki bütün hastane personeline, güvenliğimize teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'de görebileceğim en iyi hastane muamelesini gördüm. Tabii bu sadece bize mahsus bir durum olmadığını da biliyorum. Bütün gözlemlerim o şekildeydi. Çok sağ olsunlar. Tabii annemin İstanbul süreci de oldu. Bakırköy Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hemşerimiz Alpen Bey'in e, doktorluğu oldu. E, sevgili hemşerimiz Ali Koçataş Bey'in destekleri oldu. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün de buraya geldiniz. Kıymetli Bakan Yardımcımız Nazif Yılmaz Hocamız var. E, Sinop Üniversitesi ve Kastamonu Üniversitesi Rektörlerimiz var. Sayın Sinop Valimiz var. Çalışma arkadaşları var. Birçok insanımız var. AK Parti İl Başkanımız var. İstanbul'dan gelen, Kızılay'dan gelen arkadaşlarımız var. Ben her birinize çok teşekkür ediyorum. E, hepimize Allah güzel ölüm nasip etsin. Hepimizin annesine, babasına e, rahmetiyle muamele etsin vefat edenler için. Ben hepinize uzun ömürler, sağlıklı ömürler diliyorum. Geldiğiniz için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Az indirelim abi.
Remzi! Remzi! Araba çalışmıyor. Benim yanımda.
Arkasına da mı?
Mecbur salacak. Mecbur salacak.